Anlamıyorum. Kozmik asansör dünyaya gidemez. O halde Deniz nasıl bindi? Komite bunu öğrenmemeli. O çocuktan hemen kurtulmam lazım ama nasıl? Bir fikrim var.
Evet ve sonunda bütün bir yapbozu bitirdim.
Hey Deniz.
Ha, Luster!
Haberler harika Deniz. Dünyaya benzer bir gezegen buldum. Belki bunlardan biri senin yeni evin olur.
Bak sanırım sen beni yanlış anladın.
O zaman gezegen turu vakti.
Ne?
İlk gezegenimiz burası. Dünya ile aynı şartlara sahip ve oldukça ferah bir yer.
Aa, Luster.
O zaman sıradaki gezegene geçelim. Burası da dünyaya benzemesinin yanında bolca yemek ve su kaynağı bulunduruyor. Yani canlılığını sürdürmek için her şey var.
Luster.
Bekle, harika bir gezegen daha var. Ve burası da...
Beni dinle Luster. Benim istediğim şey dünyaya benzeyen bir gezegen falan değil. Ben eve gitmek istiyorum. Sadece evimi istiyorum, o kadar.
Anlamıyorum Deniz. O gezegeni bu kadar özel yapan şey ne?
Senin hiç ailen ya da sevdiğin biri falan yok mu?
<laughs> Çok komiksin Deniz. Tabii ki yok. Ben sadece bu asansör için yaratıldım. Elimde olan tek şey bu. Ben sanırım pek sizlere benzemiyorum, değil mi?
Luster, hiç yapmayı sevdiğin bir şey var mı? Yani bu asansörün dışında.
Aslında bazen piyano çalıyorum.
Gerçekten mi? Bir gün bana da çalmalısın.
İstemen yeterli Deniz.